Merhaba, Sendromsuz pazartesi geçirelim diye artık her pazartesi günü şimdilik adının Billur'un günlüğü olacağı bir kutucuk açacağım YouTube kanalıma ve orada her pazartesi günü aslında kendi yolculuğumla alakalı bir şeyler paylaşacağım sizlerle. Çünkü ben çok uzun zamandır kişisel gelişimle uğraşıyorum oyunculuğun yanı sıra. Aslında oyunculuk da bir nevi kişisel gelişim. Çünkü oyunculuğa ilk başladığınız zaman kendinizi keşfetmeyi öğreniyorsunuz ve kendinizi keşfetmeyi öğrenirken de aslında hayatınızdaki birçok soru işaretini çöze çöze bu yola giriyorsunuz diyeyim size. O yüzden oyunculuk da bir nevi kişisel gelişimin başlangıcı gibi geliyor bana. Okuldan sonra ben yoga yapmaya başladım. Çünkü okuldayken de bize yoga eğitimi veriliyordu. Yani bunu niye verdiklerini hala anlamış değilim <laughs> ama konservatuvarda bayağı dersti yani. Güneş selamlayarak başlıyorduk 15-20 dakika. Ondan sonra derse geçiyorduk. Daha sonra ben yoga yapmayı çok sevdim ve yoga yapmaya devam ettim. Ve aslında yoga yaparken de daha sonrasında araştırdığımda şunu gördüm. Yoga, anksiyete, işte psikolojik sorun vesaire birçok şeye iyi geliyormuş. Hatta dünyada anksiyeteyi yenmek için de kullanılıyormuş. Tabii bunun ne kadar bilimsel olup olmadığını bilmiyorum. Yani internetin yalancısıyım. Bazen biliyorsunuz doğru bilgiler var, bazen de yanıltıcı bilgiler de olabiliyor ama kendimde yaşadığım şeyi söyleyebilirim. Ben yoga yapmaya başladıktan sonra aslında anksiyete ile alakalı bazı problemlerim azalmaya başladı. Çünkü biliyorsunuz ki artık Türkiye'de yaşayan herhalde her üç kişiden <laughs> üçünün diyeceğim şimdi olmayacak. Her üç kişiden birinin demediğim yani anksiyete var maalesef. Çünkü hepimizin gelecek kaygısı var. Hepimizin işte nasıl diyeyim ya birçok kendine göre problemi olduğu için otomatikman bu anksiyeteye neden oluyor. Ve aslında yoga yaparken bunun daha azaldığını, hatta yok olduğunu görmeye başladım. Çünkü siz bir şeyle uğraştığınız zaman aslında beyninizdeki başka yerin herhalde aktivasyonunu kapatıyorsunuz ve daha mutlu olmaya başlıyorsunuz. İyi geldi. Sonra bir süre psikologdan da destek aldım. Yani aslında bunu psikolojik sorunlarım olduğu için vesaire almadım. Yani kendimi keşfetme yolculuğunda daha nasıl teknikler var bunları öğrenebilmek için aslında biraz bu yola girdim. Bu videoyu, yani bu tarz videoları her pazartesi yükleyecek olmamın nedeni de biliyorsunuz. Biz pazartesiye bir sendrom adı yükledik. Ve o yüzden her pazartesi günü geldiği zaman ister istemez o pazartesi sendromu, işte pazartesi yoğun geçecek, işte pazartesi günü kendime vakit ayıramayacağım, hep işle uğraşacağım vesaire ile alakalı bir algı oluştuğu için aslında zihnimizde yani bu tarz şeyleri biz birazcık kendi kendimize yaratıyoruz. O yüzden de hani ben her pazartesi günü bu tarz videolar yükleyip hem kendi yolculuğumdan bahsetmek istiyorum hem de eğer yorum yaparsanız kendi deneyimlerinizle alakalı veya konuşmak istediğiniz konularla alakalı ben de kendi yolculuğumda eğer bu tarz şeylere rastladıysam size nasıl, neler yaparak kendime iyi geldiğimi aslında anlatmak istiyorum. <laughs> Diyeyim. Bugün bir arkadaşımla konuşuyordum. Instagram'dan şey yazmıştım. İşte keyifler nasıl? Çünkü biliyorsunuz yani yaşadığımız ülke demeyeyim de her ülkede olabiliyor bu tarz şeyler yani. İşte olumsuz olaylar yaşadığımızda kolektif bilinç herkese etkileniyor. Mutlu olaylar yaşadığımız zaman hepimiz mutlu oluyoruz. Fakat işte olumsuz olaylardan sonra şey diye sormuştum. Sizde keyifler nasıl? Yani o soru kutucuğuna sizde keyifler nasıl diye bir soru ekleyip işte hani insanlardan, beni takip eden kişilerden ya da etmeyen kişilerden, oraya yazmak isteyen kişilerden cevap aldım. Birçok şey okudum. Herkes çok olumsuz şeyler yazmış. Yani bazen olumsuz hissediyorsan olumsuz hissediyorsundur. Yani bundan kaçmak değil aslında. Bunun nedenini bulup daha iyi nasıl hissederimin yolunu aramak gerekiyor. Bir arkadaşım da şey yazmış. İşte hayat çok zor. Şimdi iptal iptal <laughs> diyeceğim diye diyeceksiniz. İşte hayat çok zor. Sonra şey dedim. Yani farkında mısın? Hani bu cümleyi çok fazla kuruyorsun. Yani sürekli hayatın zor olduğunu söylüyorsun. Ama mesela aynı hayat burada sana zorken başka birisine kolay. Başka birisi için normal. Başka birisi için sadece hayat. Demek ki hayat çok zor değil. Senin baktığın yerden hayat çok zor görünüyor. Sonra da iyi o zaman hayat çok zor değil, insanlar çok zor. Tamam ama mesela bazılarınız insanların zor olmadığını düşünüyor olabilir. Ben de insanların zor olmadığını düşünüyorum. Bazılarının zor olduğunu düşünüyor olabilir. Yani aslında baktığı kutucukla çok alakalı bir durum. Ve neyin ne kadar fazla olduğunu düşünürsek, yani bugün hava işte çok kötü ya da bugün pazartesi çok yoğun ve sıkıcı geçecek ya da işte insanlar çok zor, hayat çok zor vesaire. Bu tarz şeyleri çok fazla dile getirdiğimiz zaman belli bir süre sonra beynimiz buna alışmaya ve buna inanmaya başlıyor. Algımız sürekli bizi zorlayıcı şeyleri görmeye odaklanıyor ve aslında onları bir nevi kendine çekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim size, mesela ben bir araba modeli beğeniyordum. Uzun süre işte hani o arabayı mı alsam vesaire, o arabaya gidiyorum bakıyorum falan. Ve bakmaya başladıktan sonra şunu gördüm. Dışarıda hep o arabaya rastlıyorum. Otoparka giriyorum, sürekli o araba. Mesela bir yere gideceğim, işte arkadaşımla buluşacağım falan, yanımızdan o araba geçiyor vesaire falan. Yani sürekli o arabayı görüyorum. Sonra neyse o arabayı aldım bu arada. Pahalı bir şey değildi yani fiyat. <laughs> Aklımdaki araba. Hani fiyat 500'dü de. Ya bazılarının hayali Porsche, bazılarının hayali <laughs> fiyat, bu arada reklam değil. Ondan sonra o arabayı aldım ve işte 4-5 sene, o benim ilk arabamdı. 4-5 sene o arabayı kullandım ve daha sonra o arabanın çok küçük olduğunu ve şehir dışına çıkarken ağır olmadığı için hızlandığı zaman beni korkuttuğunu fark ettim ve daha büyük bir arabaya geçmeyi tercih ettim. Yani büyük olmasa da birazcık daha ağır bir arabaya geçmeyi tercih ettim. Ve Toyota beğendim. O zamanlar hibrit yeni çıkıyordu. Nasıl olacağını düşündüm. İşte benzinden tasarruf vesaire falan diyerekten hibriti tercih ettim. Ve hiç görmediğim o arabayı bu defa da kendi eski arabamı sokakta hiç görmemeye başladım ve sürekli alacağım Toyota arabayı görmeye başladım dışarıda. İşte otoparka giriyorum o araba, araç kullanıyorum yanımdan o araba geçiyor. Yani her yerde o araba vardı. Aslında belki eskiden de her yerde o araba vardı ama algım orada olmadığı için zihnim onu seçmiyordu. Fakat ne zaman ki ben algımı oraya çevirdim, zihnim onu seçmeye başladı. Yani bu işte aynen hani hayatı zor dememiz de aynı şey ya da insanlar kötü dememiz de aynı şey ya da bazen mesela benim kız arkadaşlarım da çok yapıyor. İşte hani sizler de yapıyor olabilirsiniz. İşte doğru erkek yok ya da doğru kadın yok. Tamam yani sürekli bunu söylediğimiz zaman evet yok. Çünkü algımız o yönde ve sürekli kendimize aslında doğru olmayan insanları çekiyoruz. Yani bir de doğru insanı bulabilmek için önce kendimizin doğru olması gerekiyor. Yani kendimiz doğru olmadan doğru bir şeyi <laughs> kendimize maalesef ki çekemiyoruz. Keşke çekebilsek. O yüzden bu tarz şeyleri çok fazla araştırıyorum ve kendimde de değiştirmeye başladığım zaman hayatımda değişen şeyleri fark ettim. Ve bu yaşadıklarımı aslında hani çok fazla kitap okuyorum, çok fazla kişisel gelişimle alakalı birçok kursa gittim, seminere gittim vesaire. Hani bunlar hep kendimi keşfetme yolculuğumla alakalıydı. Çünkü oyunculuk yaparken de nasıl ben bir bireyim, bir karakterim var, duygularım var. Oynayacağımız kişinin de bir karakteri, bir duyguları var. Aslında başka bir insanı daha iyi nasıl anlarımdan yola çıkarak önce kendimi daha iyi nasıl anlarıma yöneldim ve ondan sonra bu yolculuk benim hoşuma gitti ve buna devam ettim. Aslında her şey bizim elimizde. Sadece biraz bakış açımızda, biraz baktığımız yönle alakalı. Yani bu hayatın içerisinde ben de hala her şeyi çok doğru yapmadığımın farkındayım. Hala bilmediğim çok fazla şey var. Bir şeyi düzeltiyorum, başka bir şey <laughs> çıkıyor altında. Yani bu biraz ev temizlemek gibi. Hani sabah kalkıyorsunuz, evi süpürüyorsunuz, siliyorsunuz, akşam geliyorsunuz tozlanmış. Neyse tozları alıyorsunuz, daha sonra geliyorsunuz bulaşık var. Bulaşığı yıkıyorsunuz, çöpleri atıyorsunuz. Ve arkasından hemen tekrardan ev kirleniyor, süpürmeniz gerekiyor, silmeniz gerekiyor. Yani bu bir döngü. Sürekli böyle bir şey kaldırdığınız zaman altından başka bir şey çıkıyor. Onun altından başka bir şey çıkıyor. Aslında bir şeyi keşfettiğinizde yani o zaman şey diyebilirsiniz belki. Ya madem öyle biz kendimizle niye uğraşıyoruz bu kadar? Boş verelim. Hani madem sürekli altından başka bir şey çıkacak. Ama o zaman şöyle oluyor. Kendinizin bir daha iyi versiyonuyla karşılaşıyorsunuz ve oradaki sorunu halletmeye başlıyorsunuz. Sonra ondan daha iyi bir versiyonla karşılaşıyorsunuz ve oradaki sorunu halletmeye başlıyorsunuz. Aslında hayatta psikolojik olarak da ilerliyorsunuz ve karşılaştığınız insanlar da değişiyor. Aslında o konuda da ilerliyorsunuz. Çünkü sınavlarınız değişiyor gibi oluyor. Çünkü artık algınız Bir önceki sizin olduğunuz yerdeki problemlere odaklanmadığı için yeni versiyonunuzdaki sizdeki <laughs> problemlere odaklanıyorsunuz. İnşallah anlatabilmişimdir. Cümle biraz uzun oldu. Odaklanıyorsunuz ve onları çözmeye başlıyorsunuz. Böylelikle aslında keyifli bir yolculuk. O yüzden bir de görüyorum ki aslında hepimiz bunları biliyoruz. Ama hayatımıza biraz zor adapte ediyoruz. Yani uygulamak biraz zor. Bazen ben de şey oluyorum. Yani eski sınavlarımı tekrardan sınandığımı görüyorum. Çünkü bazen onu unutuyorsun veya bazen orası konforlu alanınmış gibi geliyor. Ya da bazen değişmek insana çok zor geliyor ve değişmemeyi seçebiliyor. O yüzden bazen bunlar zorlayıcı olabiliyor. Ama ne zamanki kararlı olursak aslında o kutucuktan çıkıyoruz. Ben artık çevremdeki insanların mesela iyi ilişki yok laflarına dahil olmak istemiyorum. Çünkü laflarına dahil olduğumuz zaman da onu hayatımıza kabul etmiş oluyoruz. Yani insanlara evet deyip onayladığımızda da aslında onların o alanına dahil oluyoruz ve kendi hayatımıza çekiyoruz ve o artık onun sınavı olmaktan çıkıyor ve bizim sınavımızda haline geliyor. Çünkü sen ona dahil olduğun zaman bilinçaltın şey diyor, onayladın. Onayladıysan bununla alakalı şeyleri senin karşına çıkartacağım. Yani senin karşına çıkartacağım da değil, belki sen onları seçiyorsun yani. Eğer hayatına çekmeye inanmıyorsan zaten bilinçaltın o tarz şeyler yaşatacak insanları senin adına seçmiş oluyor. Karşına çıkartmış olmuyor ama seçmiş oluyor. Yani bir şekilde sen onunla yine karşılaşıyorsun. O yüzden aslında bunlara da dahil olmamak gerekiyor. Yani bu yaşadığımız sendromları birazcık aşmak için aslında kanalımda her pazartesi günü bu tarz videolar yayınlayacağım. Ve adını da şimdilik BİLLUR'un günlüğü koymak istiyorum. Çünkü bu biraz günlük gibi oldu. <laughs> Yani psikolog ücretlerinin 5000'e <laughs> geldiği günlerde demeyeyim de yani onların da işi çok kıymetli ve hani hala psikologdan destek alıyorum. Yani şu şekilde destek alıyorum. İşte belli başlı noktalarda takıldığım zaman ve kendimin aşamayacağını düşündüğüm şeylerde acaba bununla alakalı bir teknik var mı, neyi atlıyorum, bana ne yol gösterir noktasında tekrardan psikologdan tavsiye alıyorum. Yani bu delirmişlik demek değil aslında. Keşke herkesin bütçesi olsa ve herkes gidebilse ya da bu tarz şeyler ücretsiz olsa. Yani tabii ki doktorların parası bir yerden ödenecek ama hani devlete bağlı bunlarda da olabilse aslında ulaşamayan insanlar için ruh sağlığımız çok daha iyi olurdu <laughs> diye düşünüyorum. O yüzden burada her pazartesi günü beraber sendromlarımızı aşacağız.
O yüzden beni takip ederseniz ve altına siz de takıldığınız noktalarla alakalı sorular yazarsanız ve videoyu beğeni atarsanız daha fazla insana ulaşırım ve daha fazla insan bu videoyu izler ve belki takıldığı noktaları bana sorabilir ve ben o noktaları nasıl aştığımı, eğer kendi hayatımda yaşadıysam nasıl aştığımla alakalı tavsiye verirken siz de belki kendi hayatınızda belli başlı şeyler bulup bunları düzeltebilirsiniz. O yüzden pazartesi sendromunu artık beraber aşalım ve iyi ki pazartesi diyebilen yola beraber adım atalım istedim. Bu ilk videom. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi şimdiden çok öpüyorum ve hepinize çok güzel bir pazartesi diliyorum ve çok güzel bir hafta diliyorum. Haftaya pazartesi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öptüm.